Elin boş geleceğini bilirdim Osman Bey.
Beni iyi bellemişsin. Sana yalnızca kan ve kemik getirdim. Ne o? Bunlarla mı koruyacaksın kendini?
Seni buraya alametlerimi vermen için çağırdım. Konuşmak için.
Esirlere mi sığınırsın?
Sade esirlere sığınarak değil. Obadaki bütün savaşçıları öldürerek, beylerinin canını alarak. Gücümü gör ve karşıma çıkma Osman Bey. Bana alametlerimi vereceksin. Seni biraz tanıyorsam bunları çoktan sakladın.
Seni öldürmek istemiyorum. Çünkü yerini sadece sen bilirsin.
Alametleri asla bulamayacaksın. Asla.
Peki. Demek öyle. O zaman esirlerin hepsini öldüreceğim. Osman Bey birkaç eski nesne için kadınları, çocukları feda etti diyecekler. Sen de bu utançla yürüyeceksin.
Esirleri senden alacağım. Benim topraklarıma, benim topraklarıma gelecek Haçlı ordusundan bahsedeceksin. Olcayto'yla Haçlı'nın arasında anlaşmayı sen sağlamışsın. Şimdi de bana Garp'taki devletlerden sefere katılacaklar hangileri?
Bana ait olanı vereceksin Osman. Hem de şimdi.
Bu topraklardan alacak tek bir şeyin yok. Şimdi seni de o Haçlı çapulcularını da yerle yeksan edeceğim. Alacağınız tek şey adalet pusatım olacak.